Kalemin büyülü dünyası. Not almaktan öte bir araç. Hiç düşündünüz mü? Elinizdeki o basit kalem aslında ne kadar güçlü. Sadece yazı yazmaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Gelin, kalemin büyülü dünyasına birlikte dalalım. Kalem, insanlık tarihinin en önemli icatlarından biri. Mağara duvarlarına çizilen ilk resimlerden günümüzün dijital kalemlerine kadar uzun ve etkileyici bir yolculuk geçirdi. İlk kalemler, doğal pigmentler ve kömür kullanılarak yapılıyordu. Zamanla tüy kalemler ve metal uçlu kalemler ortaya çıktı. Her biri kendi döneminin teknolojisini ve ihtiyaçlarını yansıtıyordu. Günümüzde sayısız kalem çeşidi bulunuyor. Kurşun kalemler, tükenmez kalemler, dolma kalemler, keçeli kalemler. Her birinin farklı bir kullanım alanı ve özelliği var. Öğrenciler için not almak, sanatçılar için çizim yapmak, mühendisler için teknik çizimler oluşturmak. Kalem, hayatımızın her alanında bize eşlik ediyor. Hatta bazı kalemler koleksiyon değeri taşıyor. Dijitalleşen dünyada kalem hala önemini koruyor. El yazısı düşünceleri daha iyi ifade etmemizi ve bilgileri daha iyi hatırlamamızı sağlıyor. Gelecekte kalemlerin daha akıllı ve çok yönlü olacağını öngörebiliriz. Belki de düşüncelerimizi doğrudan yazıya döken kalemler bile göreceğiz. Şimdi elinize bir kalem alın ve hayal gücünüzü serbest bırakın. Notlar alın, çizimler yapın, hikayeler yazın. Kalem, sizin en yakın arkadaşınız ve yaratıcılığınızın anahtarı olabilir. Unutmayın, her büyük fikir bir kalem darbesiyle başlar. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda en sevdiğiniz kalem türünü bizimle paylaşın.